Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Gang Beasts indirmenin yolunu göstereceğim. Önce internete girelim. Google nokta com Gang Beasts, buraya geldiğinizde Gang Beasts indir indir yazıyorsunuz. Ondan sonra burada gelen burada don bir dakika. Burada en başta gelene tıklıyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Burada download buradakine tıklıyorsunuz. Ondan sonra indirecek. Ondan sonra burada download now'a tıklıyorsunuz. Çünkü inmesi için. Ondan sonra bekliyorsunuz. O da iniyor. Şimdilik bu Şimdilik bu indirim Gang Beasts indirme rehberinden bu kadar. Herkese iyi oyunlar. Bu arada Gang Beasts videosu gelmesi için bana abone, abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.